Belediye binası çok güzel oldu ya. Bugün zengine çok güzel bir teklifim olacak. Zengin benim yardımcım olacak. Yani belediye başkanı yardımcısı. Bakalım zengin kabul edecek mi? Evet arkadaşlar, sizce kabul edecek mi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ama hepsinden önce tabii ki her gün olduğu gibi bu tabloda kanala abone olanları gösteriyoruz. Evet arkadaşlar, bu tablodaki arkadaşlarımız kanala abone olup videoya da like atmış kişiler. Gonca, Mehmet, Şevval ve Deadpool Özcan. Görmüş olduğunuz gibi bunlar kanalımıza abone olup videoya da like atmış kişiler. Siz de bu tabloda çıkmak istiyorsanız yapmanız gerekenler çok basit. Kanala abone olun, videoya like atın ve hepsi bu kadar. Bu tabloda çıkabilirsiniz. Hatta şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Yarın özel böyle kocaman bir tablo yapacağım. O tabloda çıkmak istiyorsanız şu anda abone olabilirsiniz. Neyse, gideyim zenginle konuşayım bakayım. Bakalım zengin kabul edecek mi? Belediye başkanı yardımcısı olsun. O da evde boş boş duruyor çünkü. Zengin abi, ben geldim zengin. Belediye binası da harika oldu ya. Öyle değil mi arkadaşlar? Çok güzel oldu bence. Neyse, umarım zengin kabul eder. Benim yardımcım olacak ama onu çok iş yaptırmayacağım ki.
Kapı çalıyor, ben bir kapıya bakayım.
Tamam zengin tamam. Sonra hemen yemeğe gel tamam mı? Yemekler soğumasın.
Tamam tamam. Geldim geldim. Kim geldi acaba ya?
Zengin abi kapıyı aç. Zengin neredesin abi?
Fakir gelmiş. Geldim kardeşim geldim. Fakir ne oldu? Ne istiyorsun sabah sabah?
Zengin abi, ben şehre yeni bir yer yaptırdım.
Ne? Ne diyorsun fakir, ne yaptırdın? Yoksa aquapark falan mı yaptırdın?
Hayır abi, aquapark zaten var. Neden aquapark yaptırayım?
Doğru doğru. Benim yine kafam karıştı ya. Ne yaptırdın kardeşim?
Zengin, belediye binası yaptırdım.
Ne? Gerçekten mi? Nerede fakir? Merak ettim şimdi ya. Fakir gerçekten şehrimize belediye binası lazımdı. Sonuçta belediye başkanı var ama belediye binası yok.
Aynen abi. Hemen şuraya arkada kullanmadığımız bir otopark vardı ya. O otoparkı yıktırdım, belediye binası yaptırdım.
Evet evet, şuradaydı. Bu da ne? Fakir burası harika olmuş. Çok tatlı gözüküyor. Fakir gerçekten çok güzel ya. Bundan sonra belediye başkanlığını orada yaparsın.
Aynen öyle abi. Zengin, sana bir teklifim olacak.
Ne teklifi kardeşim? Söyle bakayım, dinliyorum.
Zengin bak abi. Ben belediye başkanıyım ve yardıma ihtiyacım var. Eğer ki sen bu teklifimi kabul etmezsen ben de başka bir kişiye söyleyeceğim. Zengin, benim yardımcım olur musun? Yani belediye başkanı yardımcısı olur musun?
Fakir seve seve kardeşim. Sana seve seve yardım ederim, evet.
İşte bu kadar be. Tamam zengin, ikimize de özel odalar hazırlattım. Hasan Usta hazırladı. Gidelim o odalarda görevimize başlayalım, ne dersin?
Tamam kardeşim tamam. Ben aşağı gideyim, Rüzgar'a ve Barbie'ye de haber vereyim.
Tamamdır zengin, seni burada bekliyorum. Sonra gel belediye binasını da gör. Çok güzel oldu. Hasan Usta daha yeni yaptı içini.
Tamam fakir, hemen geliyorum, bekle. Oley be, oley be. Göreve başlayacağım, belediye binası harika olmuş. Barbie, Rüzgar, size harika bir haberim var.
Ne oldu zengin? Ne bu sevinç?
Neye sevindim bu kadar?
Evet baba ya. Neye sevindim bu kadar? Seni uzun zamandır bu kadar mutlu görmemiştim.
Belediye binasında işe başlıyorum. Fakirin yardımcısı olacağım.
Ne? Gerçekten mi zengin?
Evet, aynen öyle. Belediye başkanı yardımcısı olacağım. Hatta fakir şehre belediye binası yaptırmış.
Vay be! Babacım ben de gelebilir miyim? Göreyim lütfen.
Tamam oğlum gel gel. Sorun yok. Haydi gidelim.
Tamam geliyorum babacım. Haydi gidelim.
Gel oğlum gel çabuk. Fakir yukarıda bizi bekliyor. Sen de benim artık görev yapacağım yeri görmüş olursun hem. Fakir geldik kardeşim geldik. Rüzgar da geliyor.
Tamam abi gelsin gelsin. Dün Arda gördü. Rüzgar da görsün.
Tamamdır hadi gidelim. Çalışacağım yeri çok merak ediyorum. Umarım güzel olmuştur. Bakalım nasıl olmuş ya. Fakir içinde yaptırdın değil mi?
Yaptırdım abi. Dün Hasan Usta yapmamıştı içine ama bugün gelip yaptı, merak etme.
Tamamdır. Haydi gidelim şu binaya bakalım bir. İçini çok merak ediyorum. Oley be, oley be. Uzun zamandır çalışmıyordum. Belediye binasında artık çalışmaya başlayacağım. Fakirin yardımcısı olacağım. Önceden ben de belediye başkanıydım ama böyle bir yer yaptırmak aklıma bile gelmemişti. Fakir, sanırım sen belediye başkanlığını daha iyi yapıyorsun kardeşim. Tebrik ederim. Neyse artık şuraya girelim. Kolay gelsin korumalar. Sağ olun Zengin Bey, hoş geldiniz. Sağ olun, sağ olun. Hadi fakir. Fakir içeride işçiler bile bulmuşsun ya.
Bulmam mı abi ya? Her şeyi ayarladım ben, merak etme.
Tamam, haydi. Hemen yukarı çıkalım. Herhalde burada insanlar sıra alacak ve sıra bekleyecekler. Buradaki arkadaşlar da o insanlara yardımcı olacak. Neyse fakir. Sanırım bizim odalar yukarıda. Yukarı çıkalım.
Evet abi, odaları yukarı yaptırdım. Eminim ki çok beğeneceksin.
Tamamdır. Gel kardeşim gel. Hemen bakalım. İşte odalar burada. Buraya bir kat daha çıkıyor. Yukarıda da herhalde bir yerler var. Neyse odalarımıza girelim. Korumalar kolay gelsin.
Sağ olun Zengin Bey. Burası sizin odanız.
Demek ki burası benim odam. İçerisi güzel gözüküyor. Fakir kardeşim gel benim odama girelim sonra senin odana gireriz.
Tamam abi, haydi girelim. Bakalım senin odan nasıl olmuş.
Gel fakir gel. İşte. Vay canına buraya elmas set falan da koymuş. Fakir odamı çok beğendim ya çok güzel. Gerçekten harika, ben şimdi burada mı görev yapacağım?
Aynen öyle. Bundan sonra burada görev yapacaksın abi. Bana yardımcı olacaksın.
Tamamdır. Haydi şimdi gidelim senin odana bakalım fakir. Bakalım senin odan nasıl? Burası da senin odan. Vay fakir senin odan da çok güzel. İşte burada belediye başkanı için dosyalar falan da var. Telefon var. Her şey var fakir. Buraya senin için özel pano yapmışlar. Böyle notlarını falan asabilirsin buraya. Gerçekten güzel olmuş kardeşim. Neyse fakir ben hemen görevime başlıyorum tamam mı?
Tamam abi tamam. Ben de buradayım. Eğer ki bir şey olursa gelirsin yanıma.
Tamamdır kardeşim. Şimdi ben geçeceğim odada birazcık çalışayım. Bakalım daha şehre neler yaptırsak düşüneyim birazcık. Rüzgar gel oğlum benim odama geçelim.
Rüzgar oğlum, aslında sen eve gitsen çok iyi olur. Biz sonuçta çalışmaya başlıyoruz. Beni rahatsız edebilirsin.
Tamam baba tamam. Sen yeter ki çalış. Ben hemen eve giderim, hiç merak etme.
Tamam oğlum, haydi görüşürüz. Ben çalışmaya başlıyorum. Odam çok güzel ya, çok beğendim. Gerçekten güzel.
Ben de artık Arda'nın yanına gideyim. Acaba Arda ne yapıyor? Babam da çalışmaya başladı. Fakir amcam da çalışıyor. Çok güzel ya. Biz de dışarıda gezelim. <laughs> Neyse Arda'nın yanına gideyim. Nerede acaba Arda ya? Evdedir herhalde. Hemen gideyim de. Bugün de hayvanat bahçesine mi gitsek, ne yapsak? Dışarıda birazcık gezelim ya da. Evet evet, dışarıda gezelim en iyisi. Arkadaşlar, sizce de belediye binası çok güzel olmamış mı? Ben çok beğendim. Daha şehre bir sürü yer yaptıracak fakir amcam ve babam. Eminim. Arda evde misin? Arda!
Rüzgar geldi gördüm. Acaba ne istiyor ya? Dur gideyim Rüzgar'ın yanına. Geldim Rüzgar, geldim. Rüzgar ne oldu dostum?
Arda, babam ve fakir amcam birlikte belediye binasında çalışmaya başladılar, biliyor musun?
Ne? Gerçekten mi?
Evet Arda evet. Az önce çalışmaya başladılar. Belediye binasının içini Hasan Usta dizayn etmiş, çok güzel olmuş.
Vay be! Artık beraber çalışıyorlar demek ki. Uzun zamandır küslerdi ve şimdi artık tekrardan beraber çalışmaya başladılar. Bu çok iyi oldu.
Evet Arda, bence de. Neyse Arda, gel birazcık biz de dışarıda gezelim, ne dersin?
Olur olur. Haydi gidelim gizli yerler arayalım. Ne dersin Rüzgar? Böyle gizli bir depo falan bulmaya çalışalım. Babamlar çalışıyor. Biz de bir yerlerden gizli depo falan bulursak oralardan elmas bulabiliriz.
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. Haydi gidelim. Gizli depo falan bulalım. Bakalım bulabilecek miyiz?
Bence bulacağız ya. Bu şehirde bir sürü gizli yer var sonuçta. O kadar çok gizli yer bulduk ki şu ana kadar. İşçinin evinde var. Şuradaki evde. Yani bizim eski evde. Sonra okulda var. Bizim evde var. Sizin evde var. Polis merkezinde var. Her yerde gizli yer var. Şehrin altında bile gizli yeraltı şehri var.
Evet Arda evet. Arda, bakmadığımız neresi kaldı? Belki de şehrin dışında bulabiliriz. Ne dersin? Büyük bir hazine bulabiliriz Arda.
Evet evet doğru söylüyorsun. Hadi gel şehrin dışına çıkalım. Büyük bir hazine bulabiliriz. Eğer ki büyük bir hazine bulursak zengin oluruz. Hayal bile edemeyeceğimiz kadar zengin oluruz. Rüzgar bak şimdi iyi dinle beni. Eğer ki gerçekten hazine bulursak o hazineyle ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız Arda?
O hazineyle bu şehirden kaçacağız. Çok uzaklara gideceğiz ve kendimize yeni bir şehir kuracağız, tamam mı?
Arda saçmalama ya. Senin de kafan hep yaramazlığa çalışıyor.
Rüzgar kabul etmiyorsan kabul etmiyorum de ya. Sen de ne korkak çıktın.
Arda ben korkak değilim. Sadece babamdan ayrılmak istemiyorum, o kadar. Babamı çok seviyorum. Yani şimdi bu şehirden gidersek, babamdan ayrılırsam onu çok özleyebilirim.
Ya Rüzgar sen de ne çocuksun ya. Bebek misin nesin ya? Babanı mı özleyeceksin? Ne var özlemekte, gelir görürsün. Kendimize yeni bir şehir kurmaktan bahsediyorum Rüzgar. Düşünsene be, bizim de böyle bir şehrimiz var.
Arda, zaten bu şehir bizim sayılır. Yani Senin babanın zaten belediye başkanı baban. Bu şehri tamamen biz yaptırdık.
Ya Rüzgar anlamıyorsun. Bu şehir babamın. Onlar yaptırdı. Biz kendimize farklı bir şehir yapalım. O şehrin adı da Arda ve Rüzgar'ın şehri olsun. Haydi gel çabuk çabuk. Hemen hazine aramaya başlayalım. Çok güzel olacak, çok güzel. Arkadaşlar sizce büyük bir hazine bulabilecek miyiz? Bence bulacağız ya. Ya da böyle elmas taşı gibi bir taş bulsak, biz de böyle elmas üretsek, bir sürü elmasımız olsa. Baksana babama ve zengin amcama kocaman şehir yaptılar. Umarım biz de yakın zamanda böyle büyük bir şehir yaparız. Gel Rüzgar gel. Haydi hazine aramaya gidiyoruz. Çok eğlenceli olacak bu çok. Acaba nerede vardır hazine ya? Birazcık şehirden uzaklaşalım. Eminim ki bulacağız.